Evet değerli takipçiler, sizin de böyle kurutma makineniz var ise ve başlat tuşu işlev görmüyorsa, her başlattığınızda sadece bir tıkırtı duyuyorsanız ve hiçbir şekilde kazan dönmüyor ise bize ulaşabilirsiniz. Bu cihazımızın kartı ile ilgili bir problemi vardı. Hallettik. Şu anda cihazın genel bakımını yaptıktan sonra testini yapıyoruz. Gördüğünüz gibi sorunsuz bir şekilde cihazımız çalışmakta ve kazanı ısıtmaya başladı. Sizin yapmanızı tavsiye etmediğim bir durum olduğu için nasıl yapıldığını videolamadım. Çünkü sizin yapacağınız bir şey değil ve riskli bir durum. O yüzden bize ulaşabilir ve cihazınızı tamir ettirebilirsiniz.